Bugün sizlerle beraber kupa kasma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen Riposa ile maça girdik arkadaşlar. Karşıya Sutua. Arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz? Şu ismi renkli göstermek için nasıl yapılıyor merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Yapmak da isterim. Arkadaşlar bu maçın sonunda da size oyuncu ID'mi göstereceğim. Hop, hop. At. Heh, tamam. Arkadaş şart attı. Şimdi 0'a 0 oynamışız. Canımızın sağlığı. Arkadaşlar gösteriyorum, gösterdim. Open Sleeve Demir Yumruk. İsteyen varsa arkadaşlık daveti atsın. Tüm davetleri kabul ediyorum arkadaşlar. Mesela bu arkadaşımız da bana davet atmış. Onu da kabul ettim. Şimdi ben kupa kasmaya kaldığımız yerden devam edelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geçen maç galiba bot attı da bu maç bot kesinlikle atmadı. Şimdi arkadaşlar yapacağım ilk canlı yayında 1000 kupa karakter kasacağız. Haberiniz olsun. Beni en yakın zamanda 50 abone yaparsanız benim için çok güzel olur. Orada ulti bassaydım belki bir ihtimal yaşardım da. Adam yine ultimi doldurdum yine de. Hemen diyecek tekrardan atağa çıkalım. Toksik bahçe. Hocam yok öyle bakalım. Hop. Hop şöyle. Ya adamın canı kaç kalmış? 165 kalmış ya. Çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl bir şey dönüştüm ben. Şimdi bir gol bulsak yeterli olacak. Hoppa tamamdır. Hop. Hop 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 hop. Baba baba. Bir. Hoppa. Hemen toksik diyelim. Hop. Ah, ay 1200 canımın az olduğunu fark etmemişim. Uzaklaştırsan topu. Arkadaşlar şu an ya kurtaracağız ya kurtaracağız. Yoksa Arkadaşlar şu gece adlı oyuncu bot. Eminim. Çünkü arkadaşlar aksesine basmasına rağmen aksesini kullanmıyor. Hoppa, şu arkadaşı kurtularak. Tamam. Atar diye tahmin. Ya. Random atıyor yanıma arkadaşlar. Şu arkadaş da bot. Heh, tamam geldim. Hop şuradan bir ulti. Şuradan da ani bir atak çıkmamız lazım. 30 saniye kalmış. Yani sonra. Arkadaşlar şu an yiyebiliriz. Bizim sıran arkadaş bir şeyler yapması lazım. Çabuk hadi, tamam. Oh iyi. Kurtardık. Daha kaleye girmez o top. Şimdi hızlı bir şekilde varriX atamaz ki bot. Arkadaşlar şu an ya ben kurtaracağım ya da maç kaybedeceğiz. Hoppa. Tamamdır, mükemmel, engelledim. Hadi. Tamam. Uzaklaştım, mükemmel. Sıran arkadaşımız bir şeylerini yapması lazım. Hop. Şunu hemencecik engelle engelle engelle. Ha tamam. Arkadaşlar kaleci gören de kaleci kurtarsa hemen. Şu an bu zamanlarda adamlar çok güzel atak yapıyor. Adam ultiyle atacak. Attım. Hop tuttum. Tuttum. Hoppa. Hop. Ya adam tam köşeye yatırdı. Bu maçı kaybediyoruz arkadaşlar maalesef ki. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ama İva arkadaşımız diye oynamış. Hemen tebriğimizi basalım. Şimdi arkadaşlar hemencecik. Arkadaşlar normalde benim Cordelius'um bakabilirsiniz. Kupası 1117 idi. Ama ben kasacağım diye girdim. 932 kupaya düştüm. Artık yardım edersiniz. Şimdi arkadaşlar kapatmıştım. Hemen geri geldim. Güzel kostümler var da. Ben bunu niye alayım? Arkadaşlar bence bu kostümün değeri 149 değil de 29 elmas veya 79 elmas, yani süper ender veya ender kostüm olsa daha iyi olabilir. Çünkü ben gideceğim onun yerine o Cordelius kostümünü aldım, daha iyi. Şimdi karşıya bot attı arkadaşlar. Hemen bu maç bir kazanalım. Kazanamadık. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Hayır, olamaz, olamaz. Aa, oha. Arkadaşlar, şeyin hızını gördünüz mü? Crow'un ultisi midir, aksesi midir? Etrafından şeyler yayıldı. Hop, şimdi hemencecik şunu da yargı dağıtarak öldürelim. Bah bah bah. Bah. Oğlum niye daha hızlı gidiyor? Şu fix var ya, bizi çok pis oluyor. Şurada kalkan basmayayım. Tamam, basmazsam da daha iyi olabilir. Arkadaşlar bana göre Rosa'nın ultisi değiştirilmeli. Hem ultiyi bastığımız zaman fazla olmazsa böyle 500 can yenilese gayet iyi olabilir. Ardından şu golü atayım. Hop. Ardından arkadaşlar Rosa'nın ultisini başka takım arkadaşlarımıza atsak daha iyi olabilir. Supercell bazı şeyler düşünmesi lazım hacı. Hop, bunu da attık ve toksiklemeyi unutmayalım. Hoppa. Artık şans atamadım, neyse. Canı kırmızının sakalı. Hoppa. Kalkanı bastım. Ama geberdim. Arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. En yakın arkadaşlarımın kulüplerinden çıktım. Sizin için bir tane kulüp açtım. Aa, bu ne? Oğlum bak daha kaldı. Hop. Arkadaşlar şu an maçı kazanıyor gibiyiz. Kayıt aldım. Çünkü Rosa ile galiba son maçımız. Gel lan burayı. Evet arkadaşlar, ben sizi düşündüğüm için kayıt dışına çıktım ve Rosa ile son maça kadar kastım. Ve son maç oldu. Oyuna girip hemen geliyorum. Kapatmaya da gerek yok zaten. Şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmada birinci olursam şey oluyorum. Rosa'yı tamamlıyoruz ve Rosa'dan sonunda kurtuluyoruz. Ve galiba bu videodaki ilk ve son karakterimiz olacak. Her video böyle böyle arkadaşlar. O 50 milyon kupaya gideceğiz, şaka şaka 50 bin kupaya. Yavaş yavaş emin emin adımlarla.
Hoppa. Şimdi arkadaşlar hemen ortadaki yüklere doğru odaklanalım. Geçen maçı kaybettiğim için bot geldi. Onun için kesinlikle birinci olacağım. Tabii botların sağ solu belli olmadığı için. Hop şuradan hop. Çok güzel yapıyor ya. Hayda. Toksik toksik bahçe sağlar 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 bahçe sağlar. Arkadaşlar yorumlara hangi takımda olduğunuzu yazar mısınız? Ben Fenerbahçeliyim. İlk 3'e kaldık. Şimdi hemen geriye kalan bu Nita kardeşi de keselim. Aa, adam çalıyor öldü. Ay çalı diyorum gaza. Ne? 178 kupa mı? Arkadaşlar son bir maç daha. Biliyordum ben de onu hesaplayamamışım. Geçen maç eksi 2 yemiştim. Ya da eksi 1 miydim? Abo şimdi de şey attım. Bot atmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Sal benim. Hedef 2 kupaysa ilk 5 6'ya da kalsam zaten 6 2 kupa alıyorum. 5'e kalmak hedefim. Çünkü öylesine. <laughs> Şurada bir savaş dönüyor. Bu tarafa doğru dilek şey gelsin, dilek keseceğim. Dilek şey gelsin, dilek keseceğim. Türkçem inşallah. Arkadaşlar bu üçüncü takımı. Sal beni sal. Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayız. Ortada Edgar var. Nane yemedim şimdi sen. Aa ölmedi. Adam ölmedi arkadaşlar. Bakta kaldık. Adam öldürdü ama Ali arkadaşımız. Uy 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 uy. Bom, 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 bom. Arkadaşlar 180 kupa yapabiliriz. Ama ben daha yüksek istiyorum. Canım istiyorum. Hop. Hop. Hoppa. Hoppa. <laughs> İlk dörde de kalmayı başardık. Hop. Şimdi şu yükü aldık. Hop hoppa. Hop hoppa. Hop hoppa. Hop. Ba hop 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 hop. Neyse hop hop hop. Şimdi arkadaşlar Rosa arkadaşımızı da yapabilirdik. Geriye kaç savaş kalmış hemen bir bakalım. Şimdi geriye 2, 3, 6, 9 savaşımız kalmış arkadaşlar. Kayıtı kapatıyorum. Görüşürüz. Eyvallah.